Yaralı madencilerimizin son durumuyla devam edelim.
Evet, bir arkadaşımız çıkarıldı.
Gözümüz, kulağımız, dualarımız Bartın'daki faciadan kurtulan ve İstanbul Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'nde tedavileri süren altı yaralı madencimizde. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yaralıların durumlarıyla ilgili isim isim ayrıntılı bilgi verdi. Yaralılardan Remzi Taşkömür ve Ayhan Akgün'ün durumlarının çok daha iyi olduğu haberi yürekleri ferahlattı.
İki hastamız ki Ayhan ile Remzi solunum cihazından, daha doğrusu ekstübe oldu. Ayhan'ın durumu baştan daha kritik idi. Şimdi daha iyi. Kendisiyle de konuştum. Bilinci yerinde, olayın nasıl olduğunu biliyor, anlatıyor. Genel durumu iyiye gidiyor. Remzi ile de epey konuştuk. Remzi bayağı konuşuyor. Görmüşsünüzdür. Evet, Re- Remzi'nin durumu oldukça iyi. Besleniyor. Genel durumu iyi. Ee, Ayhan hatta su istedi. Tabii şu dönemde daha çok damardan ve gaz, e, nazogastrikle besleniyor. Dudaklarını ıslatarak bir şekilde su ihtiyacını da gidermeye çalışacak.
İbrahim Çeliktaş da altı yaralıdan durumu en iyi olan madenciydi. Sağlık Bakanı Koca hiperbarik oksijen tedavisi süren Çeliktaş'ın ciddi bir sorunu kalmadığını söyledi.
En son İbrahim'i gördüm. İbrahim yürüyebiliyor, ayakta. Genel durumu iyi, ciddi bir sorunu yok görünüyor.
Daha önce Türk Silahlı Kuvvetleri'nde beş yıl boyunca sözleşmeli uzman olarak çalışan ve kalbi yirmi dakika kadar durduktan sonra çalıştırılan Taner Şen'in durumuysa ciddiyetini koruyor.
Taner'in durumu şu an en ciddi olan, yani ilk baştan itibaren öyle idi. O ciddiyetini koruyor. Ama şu an genel durumu genel anlamda bir stabil giden, daha kötüye değil ama kritik bir dönemde.
İzzet Ak ve Erol Bulduğunda durumları ciddi.
Genel durumu tabii biraz daha yine solunum cihazına bağlı ve kritik durumunu koruyor. Bir de Erol, o da solunum cihazına bağlı. Ee, Erol'un da durumu stabil, ciddiyetini koruyor.
Sağlık Bakanı Koca, yoğun bakım, enfeksiyon, anestezi ve plastik cerrah uzmanlarının yaralılarla büyük bir gayretle ilgilendiklerini söyledi.
Elimizden geleni yapmaya gayret ediyoruz. İnşallah tez elden sevdiklerine bütün kardeşlerimiz ulaşır diye temenni ediyorum.